Bana bak, benim odayı da bir alıver, şöyle yatağın altını falan.
Sanki bak bu güzel gibi.
Deneyelim.
Tabii ki. Size de şunu vereyim beyefendi. Takım olarak.
Alo. Efendim Emin abi. Tamam abi tamam yoldayım. Birazdan başlayacağım montaja. Tamam abi.
İnanılmaz yakıştı canım.
Şunu da size vereyim beyefendi, buyurun.
Kerim abi. Yenge.
Şişt, kız gel bak ne buldum.
Ne işin var burada? Çık dışarı.
Yastığın altında buldum. Sevdalım yastığın altında tutuyor.
Eh, çok oldu bu be.
Şişt, kız atma. Bana bak, akşam bulamazsa ne der? Odasına girip karıştırdığını zannedecek. Deli misin sen?
Beni ne durumlara düşürüyorsun? Çık şuradan.
Dur koyayım şunu, anlamasın.
Ona ne benim oyamdan? Ne kadar saçma, ne alakası var?
Hiç de değil. Adam aşık karısına.
Karısı batsın onun.
Numara yapma, hoşuna gidiyor.
Yenge.
Bana bak, bırak. Ne var? Adam kendi kendine seviyor seni. Gözüne sokmadan. Seni bir şey mi zorluyor kız? Yok. Bırak sevsin varsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.